Stratejik plan. Okuyalım lütfen.
Belediye Meclisi'nin 7.10.2024 tarihli toplantısında komisyona havale edilen Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 2025-2029 stratejik planı görüşüldü. Düzce Belediyesi 2025-2029 stratejik planı oy birliğiyle kabul edildi. Plan ve Bütçe Komisyonu.
Talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser.
Belediye Başkanlığımızca mevcut kredilerin yapılandırması, vadelerinin uzatılması adına 48 ve 60 ay eşit ödeme seçenekleriyle faiz hariç 200 milyon lira tutarında kredi talebinde bulunulması, kredi iş ve işlemleri için Belediye Başkanı Doktor Faruk Gözlü'ye yetki verilmesi oy çokluğuyla kabul edildi. Plan ve Bütçe Komisyonu. Güvenlik hizmetleri ve lojistik hizmetlerinin eklenmesi talebi oy birliğiyle kabul edildi. Plan ve Bütçe Komisyonu.
Evet, söz isteyen var mı? Yok. Talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya açılan pencere.